Don't touch my.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Bana birlikte kanal tanıtımlarının birinci bölümünü çekiyorum arkadaşlar. Sizin de kanal, kanalınız, kanalınızı tanıtmamı istiyorsanız e, lütfen e, bu videoyu beğenip altına Skype'ınızı yazarsanız sevinirim. Bu kanalın adı Oyun Saati arkadaşlar. E, genellikle Minecraft bir Survival Games çekiyor. Sonra işte Minecraft bir build'lerin tanıtımını yapıyor. Gördüğünüz gibi Clash of Clans çekiyor. Ağırlıklı Minecraft çekiyor arkadaşlar bu kanal. Şöyle bakalım videolarını isterseniz. Gördüğünüz gibi Agari oynuyormuş. Falan filan işte. Çok güzel bir kanal. Abonesiyim. Siz de abone olun. Kendisi arkadaşım olur Hasan. Şimdi böyle falan filan. Merhaba, ben Hasan. on dört yaşındayım. Videolarım Minecraft ağırlıklı. Telefonumun markası Note üç Neo. Kulaklık Logitech G iki yüz otuz ve normal telefon kulaklığı. Kullandığım programlar video çekme Show S C R Pro, Power Director, KineMaster. Hedeflerim beş yüz, bin, iki bin beş yüz, on bin. Demiş bırakmış ve yetmiş üç bin tane görüntülemesi var. yetmiş altı bin diyelim biz onu. İşte dediğim gibi böyle bir kanal arkadaşlar. Şu ekran çevirmesini açayım hemen. Ee, bu kanala abone olup benim kanalıma da abone olup olursanız çok mutlu olurum gerçekten arkadaşlar. Yani bir videosunu izlesek zaten Minecraft bir Türkiye birincisi bu kanal. Ee, ben Türkiye ikincisiyim. Yani kardeş kanal olacağız yakında inşallah. Şöyle videoları çekmiş. Bayağı bir videosu var arkadaşım. Yani ben e, sıfırlamasaydım aynı oluyorduk neredeyse. Neyse arkadaşlar. Ee, bir saniye. Ee, en sevdiğim introsu bu kanalın. Ee, siz de umarım beğenirsiniz. Yeni introsu da güzel gerçi Hasan'ın. Hemen bakalım Hasan.
There's no going back.
Şey, yeni introsu da bu Hasan'ın. Neyse, e, sizin de kanalın, kanalınızı tanıtmak istiyorsam lütfen e, dediğim gibi videoyu beğenip Skype'ınızı koyun. Görüşmek üzere, iyi günler, hoşça kalın, bay bay.